Assalamualaikum, hayırlı Ramazan arkadaşlar. Evet, bugün Cumhur Cemaat iftar hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, saat 6'da aslında yemek hepsini yaptım yani. Sadece son bir tane mücver kızartacağım, o kadar yani. Yani ana yemek yaptım. Fırına pişiriyor şimdi. Pilav da anne yaptı, çorba anne yaptı. Ana yemek ben yaptım. Bir de mücver ben yapıyorum. Tatlı ben de yaptım, annem de yaptı. Yani iki çeşit tatlı var. Salata Selin doğruyor o kadar. Yani az kaldı. Biraz sonra burada koyacağız, hazırlayacağız. İşte tamam yani.
Kaç kişiyiz bu akşam?
27. <laughs>
27. Evet arkadaşlar, geçen 9 kişilik iftar vardı kanalımızda. Şimdi 3 ile çarptık, 27'ye çıktı.
Evet.
Sonrasında ne olacak acaba?
Allah'ım ya vallahi bakalım.
Sonrası 81 mi oluyor?
Ay yok.
Hadi devam edelim.
<coughs> Hadi hadi.
Bu göster bakalım sen bize mutfakta.
Önce tatlıyı gösterelim ya.
Canlı canlı göster. Hadi tatlıyı da göster bakalım.
Pare pare tatlı yaptı arkadaşlar.
Pare pare tatlısıymış arkadaşlar bu.
Evet. <laughs> Pare pare. Hadi gel.
Evet, ne var ne var ya şu an bakalım beni şöyle cezbedecek bakalım neler var iftara.
Bak, iki tane pilav. Yani iki pilav.
Oo.
Bu çorba var ya, Rumeli.
Abi bildiğin düğün evi olmuş burası ya.
Var ya, o çorbası var.
Aa, Rumeli çorbası mı bu?
Evet. Bunu da daha pişmesi yani son 3 tepsi yaptık yani.
Oo. Annemin meşhur Rumeli çorbası. Üçüncü tepsi mi bu?
Üçüncü tepsi.
Doya doya köfte diyorsun.
Sonra benim tatlım burada.
Aman evladım hadi, yok mu arttıran?
Şurada tatlı, benim tatlı. Bak.
Aa, yine aynısından yapmışım.
Evet aynısı çünkü çok güzel.
Çok beğenildiği için herhalde.
Evet, çok beğendim çünkü.
Tamam, şimdi fırında ne oldu?
Evet, şimdi fırında pişiriyor bak.
Kaynamaya başlasın da tabii ben gözüm açık.
Oo abi fırında da pişiyor yani ha.
Ana yemek.
Bak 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 bak. Üf be, ay maşallah.
İki tane, iki tepsi. Evet.
O zaman akşama ziyafet bekliyor ha. Burada ne var?
Kelem de var. Kelem adı ne?
Kelem mi? Oo, ben çok özledim ya.
Ben de çok seviyorum onu.
Çok seviyorum valla.
Şimdi de bunu
Kelem sarması.
Çok seviyorum.
kızartacağız. Tamam işte.
Bu da Endonezya bakvan.
Evet, bir de salata burada.
Bizim damak tadımıza uyduğu için her zaman yapıyor.
Bak salata Enes, gördün mü?
Daha karıştıracağız, daha karıştıracağız.
Ne kadar büyük yani.
Abi hakikaten ne kadar büyük ya. Bunlar da kumsazdan taze herhalde ha?
Evet.
Evet.
Babam bugün gitti atladı otobüse.
Babam evet.
Oradan topraktan söktü geldi taze sebzeleri, meyveleri.
Aynen.
Şimdi iftara soframızda.
Evet. Dışarıda da babam yetiş, gel gel.
Heh, orayı da görelim. Heh.
Gel. Bak bak. Dışarıda babamın yetiştirdiği o misafirlere.
Ha, bunlar geldi. Evet, kumsazdan geldi arkadaşlar.
Fatma Zehra şey kokusu, şey, ilaç kokuyor da.
Deniz durmuyor ya, valla çok zor benim. Ben bebek bakıyorum.
İşte ablam gelsin bir ilgilenir onunla.
<sighs> Evet ya, inşallah ya.
Evet, daha görmedi ablamlar. Bir denizi görsünler şöyle.
Evet. Aynen. Hadi inşallah.
Bakalım.
O uyusun bana ağlasın ya. Ben uyuyor. Tamam yapıyorum. Bir yanda da kucağına yapıyorum öyle yani. Tamam, şimdi Deniz'e bakıp sonra tamam.
Tamam. Hadi bakalım.
Görüşürüz diye.
Kopama. Kopama.
Ay Semih.
Gel.
Yakıyorsun ortalığı babacım ya. Attığı gollerle. Semih ya.
Gel yanağını koparayım.
Hayır.
Niye? Niye? Ama çok büyümüş yana. He?
Açık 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 açık.
Buraya gelsene.
Şeyi biliyor musun sen? Çarkı felek çevirmesi biliyor musun? Vodafone. Gel şimdi çevirelim bize.
Vodafone.
He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oo enişte hoş geldin ya.
Hoş bulduk, sen hoş geldin.
İyi Allah hoş bulduk. Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk, sen İyi Allah.
Ne yapıyorsun, iyisin? Allah iyilik versin.
Biz çalıştık valla. Çalıştık.
Hoş geldin.
Vallahi bu yenge aynen. Oh.
Dur.
Oh, hoş geldin.
Ay.
Hoş bulduk. İnşallah. Cümlemize.
Hoş
bulduk dayım. Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hepiniz hoş geldiniz. İyiyim dayı, sen nasılsın? Allah iyilik versin. Osman hoş geldin. Sen hoş geldin. Fatih hoş geldin. Aa! Aa! Halam azıcık sarılayım gel.
Bırak şimdi, o araba kullanıyor.
Ediz, özlemedin mi beni?
Hey, eyvah sen özlemedin mi halanı?
Hadi azıcık bir kere sarılayım otur yine. Bir kere sarılayım gel.
Şey oyun başında ya ondan.
Tamam hadi sonra görüşürüz.
Ya.
Gel bir kere öpeyim mi seni? Oh. Oh. Çok
Vay be, siz bizim Eren'imize bakın ya. Eren kocaman olmuş ya. Hoş bulduk abla, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ya.
Ay, iyi olmuş be.
Ha dedik bir gelelim dedik ya.
Vallahi çok iyi yapmışsınız.
İmplant ya taktırmışken.
He, taktırdın mı?
Dedik sonra buraya uğrayalım ya.
Var mı abi?
Bir tane var ya. Bir saati unuttum ben, getirdim. Antibiyotin saatini falan ondan.
İyi. Ne yapıyorsun? Koçum ne yapıyorsun? Nasıl çıkıyoruz
Hüma ne yapıyorsun dayım ya? İyi misin?
Hoş geldin.
Ediz'le oynayacak mısın? Ha? İstiyor musun Ediz'le oynamak?
Ne oldu?
Ediz, Hüma ile birlikte oynayın tamam mı? Hüma ile birlikte oynayın tamam mı?
Ay.
Hüma ile birlikte oynayın. Ediz sırayla oynayın tamam mı? Hüma ablaya da ver.
Şimdi öbür araba şu da gelecek, şu da gelecek.
Benim 7-24 valla.
Ediz, bari koşarak.
Neyin? Fıtık mı?
Koş koş.
Dolmuş herhalde.
Aa.
Öne öne. Tam düz karşına git.
Ameliyat oldu. Ha, geçmiyor.
Hüma sen kaç yaşındasın?
7.
Ay maşallah ya, ne kadar büyümüş benim dayım ya.
Şimdi sor, 2 artı 2 kaç?
2 artı 2 3 mü?
4.
4, aferin sana ya. Sen biliyorsun.
1, 2, 3,
3, 4 doğru, aferin.
Ben babamın telefonundan şifresini açıp şey yapıyorum.
Çok güzel. Hesap makinesi mi? Aferin benim dayıma ya. Senin matematiğin çok iyi o zaman. Matematik, toplama.
İlk zamanlar
Ama anaokuluna gidiyorum.
Anaokulu. Oo ne güzel.
Tamam işte. Tam böyle oluyor.
Çok uzun oldu artık yani.
Evet. Aynen, Eren çok büyüdü ya.
Taburelerle beraber tam 10 kişi.
Evet. Şimdi
Ne yaptın? Başarılı uyuttun mu?
Ay ya.
Denizi.
Abla.
Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Senin de uykun geldi.
Yani uyuturken hepsi ben uyuyorum.
Öyle oluyor İka, evet. Uyuturken senin uykun geliyor. Ne zaman geldiniz siz?
Dün.
Kaçta yani? Gündüz mü? Ha, öyle. Ha.
Kadınları da yapıyor anne. Orada.
Ha, o da evet.
Bu odaya mı koyacağız kadınları?
Evet, yuvarlak masaya şey getirecek.
Hangi sofra bezi? Burada var herhalde.
Hoş geldin.
Abla.
İyi çok şükür. Sen ne yapıyorsun?
Ben de kilo verdin ha.
Kilo mu vermişim? Ben aldım. Ya evet, 42 kilo. Fark ettin kız ama. Ha?
Sarılırken de öyle. Sarı var. Ben kilo aldım bak.
Ben almışım değil mi İka?
Sen mi? Biraz.
Ben aldım çünkü.
Ben de biraz. Evet ya, ben de aldım abla ya.
Ya, senin normal canım. Yani emziriyorsun, yemen lazım.
Ama Ama Ediz çok emiyor ya. Ben Ediz 7 aylık falan hemen kilo verdim yani. Bu nazik böyle ama az az emiyor böyle. Ondan kilo biraz fazla
Zaten şey
Mutfakta yemek peçetesi var. Dolapta.
Ay.
Sofra sermese miydik?
Şimdi kadınlara yazılarım da. Ay, anne. Hangi sofra bezi? Orada güzel
Uzun var. Bak sen o zaman.
Geçtin mi? Geçtim. Anneme de geçtim. Bakayım. Enes geçmiş mi?
Anneni geçmemişimdir. Seni geçmiş de.
Geçmiş mi?
Yani aynı gibi ya.
Teyze birkaç ay sonra geçti.
Aynı ya.
Evet, bir iki ay sonra geçti.
Şey var.
Abla tut bunu serelim. Tabakları tek tek kaldıralım hadi böyle. Top, hiç bulaşık yıkamayacağız. Topla at. Gözümüz görmeyince gönül katlanır belki. Yeter mi? Çok. Sen getir. Enes tut.
Evet.
Orta karışacak şey.
Enes senden ne var ne yok be?
Vallahi iyi, ne yapalım işte, implanta geldik.
İmplantın hayırlı olsun.
Hallettik dedik uğrayalım ha.
İmplantın hayırlı olsun. Ha şey Halime mi yapıyor?
Aynen Halime, evet.
Aa, tabii ki.
Abi ya bizim artık diş hekimi kuzenimiz var ya, lütfen.
Evet. Çok şükür.
Yani.
Sonra sıra bize gelecek bakalım inşallah.
Hadi bakalım.
Sülale boyu gitmemiz lazım.
Fiyatlar da bayağı uygun bak şu anda ha.
Hepimizin dişi
Masa nerede?
Fiyatlar bayağı uygun.
Aslında annenin dediğinde daha uygundu.
Aa.
Ama işte bizim
Sen geldin mi kızım?
Enes, sen yuvarlak masa alır mısın oradan?
farklı işler çıkınca
Ha?
Yuvarlak masa.
Bizim farklı.
Ha tamam, alayım onu da.
Yetmezse alırız.
Evet, mutfakta hummalı bir çalışma devam ediyor.
Kendiniz de Onu at çöpe gari.
Of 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 of. Arkadaşlar Romeli çorbası. Sarmamız da hazır. Kelem sarmamız, salatamız. Oh!
Tepeciğim.
Evet, bakıyorum bayağı acıkmışsın sen.
Vallahi çok acıktık ya. Yanında ekmeklerimiz doğranıyor.
Evet. Allah'ım. O ne o ne? <laughs> Kafa tipi çok tatlı. Bu ne? Korkutuyor. Ay bir de nasıl geliyor? Halam. Tatlım kuzum.
Sana benziyor dedi Enes ama.
Allah'ım çok
Evet, aynı ablam ya. Aynı ablamın küçüklüğü. Senin fotoğraf var ya abla. Aynı o değil mi?
Halam bir tanem. Hoş geldin. Ay sesim yabancı mı geldi? Dudak büktü be.
Seni unutmuş. Aa, aa.
Halacığım bak bak. Ay maşallah güleç İka.
Doğumundan beri yanında olan halasını unutmuş.
İka. Çok güleç maşallah kız. Gülüp duruyor maşallah barikallah.
Evet anne, bana da gülümsüyor.
Halasının aşkı uyandın mı sen?
Ha, sana da gülümsüyor. Yani şu an konumuz bu.
Evet.
Gündemimiz bu.
Evet o.
Ya o zaman bakarsan Feyza'ya da gülümser.
<laughs> Değil mi? İşte herkese gülümsediği için güleç bir kız olmuş oluyor.
Allah Allah. Ha evet.
Ama bak eyvah ne oldu ki? Yabancı mı seçti beni halam?
Ya unuttu. Sen bir hafta kaldın gittin bir daha.
He.
Ne Edirne'ye uğradın ne bir şey.
Kuzum bir tane.
Şş, senin fotoğrafın var ya, ona benzemiyor mu aynı?
Benziyor. Ben şimdi size öyle deyince fark ettim.
Küçüklük bak.
Ay annemin kucağındaki anne.
Evet. Çok benziyor ya.
Çok. Gördün mü sen o fotoğrafı?
Evet.
Benzettim.
Benziyor mu?
Evet.
Ben normal kendime bir...
Senin ama daha tombik böyle.
Ama Ediz'in küçüklüğüne de benziyor.
Evet ben kiloluydum böyle. Böyleydim ben.
Evet.
Ediz'in küçüklüğüne de benziyor.
Bir tane.
Evet.
Bir tane. Evet Ediz'in evet. Ne oldu? Aa, ne oldu be halacığım? Unuttun mu sen beni?
Yani küpe takmamışız ya buna. Takmayacağız buraya küpe.
Unuttun mu sen beni?
Ne zaman takacağız küpe?
Kız oldu belli değil. Ne zaman takılıyor abla?
O aa, yok be olsun be. Böyle 7-8 ayda takılır.
Ha.
Ne olacak yani? Gel bakalım gidelim, gel dolaşalım gel. Gel Allah Allah Allah.
Ha. Ha. Öyle yapıyor.
Allah Allah bak abisi de var orada bak.
Ha.
Sen bayağı acıktın galiba, sofranın başında bekliyorsun ya.
Susadım ya.
Ha? Bütün herkes içeride otururken burada bekliyor. O kadar acıktın demek.
Abi çok kalabalık.
Hemen şey yapacaksın o zaman direkt. Hurmayı direkt ağza atacaksın hemen.
Hava alayım.
İyi yapmış. Evet, soframız bekliyor. Yemek de olmasına. Burada bardaklar hazırlanıyor. Vay vay vay. Aşiret boyu bir iftar bu ya. Böyle.
Böyle.
Oo, cümbür cemaat ne güzel oldu böyle ha ablam.
Evet.
Evet, afiyet şeker olsun herkese. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Dayı koy bir tane.
Vay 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 vay. Ellerinize sağlık. Harika olmuş efsane.
Düşecek bunlardan. Dikkat edin bakalım.
Dananın pilavı. Oh.
Ah ya ika valla.
Hala bebekle mi uğraşıyor?
Evet.
Hayda.
Git istersen biraz sen al. Biraz o bayağı şey olmuştur ne zaman.
Tamam alayım.
Boykot yapacaklar,
Götür getireyim
Gençler servise yetişebiliyor musunuz ya?
Onlar ayrı bir şey.
İki kişi işte.
Ha?
İki kişi yetişmeye çalışıyor.
Vay be. Acaba ne diyor?
Ekmek bak şurada dayının yerde. Teyze bak yerde.
Catering falan mı kursak? Böyle büyük restoranlara şey yapıyorlar ya.
Yemekler bitti mi?
Yemek yetiştiriyorlar 20 kişilik 30 kişilik. Vallahi ben bu kadroyu sevdim yani.
İkinci tepsiye getir.
Ne?
Vallahi olur.
Network'ta var mı?
Catering.
Bir ara yoktu diyorum yani.
Harika, tatlı çok beğendiler yine ya.
Evet, çok Deniz büyüdü ya. Saat bırakmadı.
Evet, ika iftara katılamadı. Denizden kaynaklı.
Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle. Hayırlı günler olsun.
Gençler görüşürüz. Allah'a emanet
Güle güle.
inşallah. Hadi gençler görüşürüz. Allah'a emanet.
İka kendinize iyi bakın.
Tamam. Size de.
Sen de pes yapamadık ama yaparız ya. O zaman görüşürüz. Belki yarın
Hayırlı akşamlar.
Haydi güle güle.
görüşürüz ya. Yarın gideceğim de kaçta geleceksin işte?
4'te.
Tamam.
Ya.
Fırsat olursa belki bir ihtimal.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Oradan birer poşet alın bakalım. Osman abi. Orada soğanlar var bak, marullar, soğanlar. Semih al bir tane.
Ne yapıyorsun teyze, gidiyor mu?
Bak İka böyle.
Şunu yazacak onu.
Hadi
İşte başta yazı,
Ali Fatah
görüşürüz teyze.
ortada yazı.
saç.
Bunu
Ha.
Ya iyi oldu ya, güzel oldu.
öğretmek için.
Maşallah ya.
Bunları çektikçe, şu şeritleri çektikçe burada harfleri seçiyorsun.
Aa,
Kelime oluşturuyor.
Ama şey pare pare koyacakmış.
anladım.
Aldım kabul ettim başkalarına bak.
Başka türlü zor öğreniyor çocuklar işte oyunla.
Evet evet.
Açmayalım.
Ne etkinlikler var hala.
Sen götürdün mü onu? Kur'an kursu falan mı?
Niye ya? Daha erken ki.
Üçüncü senesi gidiyor.
He?
Üçüncü senesi bu sene.
Hadi güle güle.
Üçüncü sene mi?
Üçüncü, 4 yaşında o
Hüma.
Hacı gittiler.
geçti Kur'an'ı.
Maşallah.
Sonra unuttu.
Ben bilmem, gittiler ya, anlamıyorum, istemiyorum diyor.
Geçen sene okuttuk işte. Hani okumak istemedi. 3 gün olmadı.
Her gün mü? Her ne zaman başladı?
4 yaşında başladı. 4 yaşında gitti ya.
Gösterdiğim.
Vay gençler.
Ayazak mı mıydı neydi?
Ha o eski GTA'da ya. Oo gençler oyun oynuyorsunuz ha.
Evet.
Aa ne kadar da güzel kullanıyorsunuz ha.
Sonra onlar gidince ben size çok güzel yarış arabası bulacağım.
Vay vay vay. Öyle mi? Tamam. Bul tabii ya. Kaput uçtu.
Emanet ol. Ediz, Ediz. Ediz gel bir öpeyim, ben gidiyorum. Bay bay, ben gidiyorum. Yapayım mı seni? Ah halasının güzeli. Oh ben Ediz'imi çok seviyorum.
Teyze.
Oh, hadi bay bay. Halacığım.
Fatih abimle Ben Ediz'e yarış
Bir kere öpsene beni. Bir kere.
Hadi öp ama hala üzülür. Üzülür hala ama. Ağlar sonra evde.
Yok, ağlamam ağlamam. Öpmek istemiyor musun? Ben seni öpeyim. Tamam,
Şu an oyuna daldı ya ondan.
Oh hadi bay bay. Hala teyzem.
Normalde öperdi yani.
Oh. Oh teyzesinin kuzusu. Hadi bay bay. Hadi bakalım.
Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet olun.
Haydi görüşürüz bakalım.
Hadi İkacığım, görüşürüz. Hadi bakalım Allah'a emanet. Abla siz kalkın. Kalkacağız.
Hayır ne mi ya? Kendin kalkıyor milleti de kaldırıyorsun ya.
Ya ben de götürüyorum.
Allah Allah.
Burada kalıyordu bize.
Dur birazcık.
Şu an muhabbetleri kaçırıyorsun şimdi sen.
Evet ya.
Asıl tam böyle dedikodu vakti şimdiydi abla.
Soğan alacakmışım. Ben dedikodu etmiyorum canım benim.
Ha vay vay vay.
Soğan marul.
He?
Soğan marul abla.
Şey almamış Selman. Al bir tanesi.
He tamam.
Eşitledik herkese.
Ne?
Oo herkese kumsazdan soğan ve marul ha.
Soğan marul babanın emekleri.
Vay be.
Teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Hadi, hadi kızım.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Abi dur mesela.
Allah'a emanet.
Yüzünü vereyim yüzünü dur.
Ay yüzümü. <laughs> Kolumda emanet kaldı.
Ha?
Değerli. Pırlanta.
Gidiyoruz mu?
Tamam koyarım.
Tek taşımı kendim aldım. Tek taşımı.
Pırlanta yüzünü vereyim dur.
Nasıl gidiyoruz bu? Senden dolayı zaten erken kalkıyorlarmış.
Ya ne yapayım, işim var.
Ödevlerini yapmamışsın.
Emanetini teslim edeyim.
Son güne bırakmışsın kardeşim.
Ya ne ödev ya?
Maalesef.
Aa,
Ay.
Başka.
Siz ne zaman gidiyorsunuz şimdi?
Kız pilav filan Zeynep.
Biz şimdi ne zaman gidiyoruz? Yarın gidiyoruz ama Ramazan'dan 5 gün önce buradayız.
Sen pilav yersen sen alırsın pilav. Çok kalmış. Biz yemeyiz pilav. Dursun sonra bakarız
Ha, bayramda buradasınız değil mi?
Ha, okul tatile giriyor ya, Ramazan 5 gün
içeri.
Süper.
önce buradayız. Aynen.
Sen de bak
Ramazan'dan 5 gün önce.
Bayramın Ramazan'dan 5 gün önce.
Tamam. Bayramdan.
Hmm.
pilav yok.
Peki bayramdan ne zaman sonra gideceksiniz?
Yerse de alın pilav çok çorbayı alırsan al.
Bayramın ikinci, üçüncü günü gideriz yani.
Bilmiyorum bak.
İkinci günü gideriz.
Ha, tamam iyi ya, süper o zaman daha vakit geçiririz.
Ne? İkinci, üçüncü günü mü? Birinci gün dedin ya.
Aynen. Birinci gün değil ya. İkinci günü gideriz.
Nereye?
Üçüncü gün Edirne'de oluruz.
Ha iyi, daha sevindim yani öyle oluşuna.
Tabii tabii. Ha.
Bir birinci gün karıştırır ya. Birinci gün deyince şey yaptım.
Ya al. Anne, Selin'in elbisesi kalmış içeride. Daha
Ramazanlarınız olsun inşallah.
Aldım mı onu?
Haydi görüşürüz.
Aldım herkes poşetlerini.
Ne? Şey mi?
Poşetlerinizi aldınız mı?
Hadi görüşürüz bakalım.
Tabii kumsaldan organik inorganik.
Ne herkese mi var?
Herkese birer poşet işte alın.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Eyvallah. Tamamdır inşallah.
İyi oldu bak herkes.
Evet, ne yaptın bebeğim? Seçtin mi gözlüğünü? Bakalım. Oo, çok yakışmış ya. Evet, çok güzel. Arkadaşlar. En güzeli bu diyorsun yani. Tamamdır. Evet, bir takipçimizin yanına geldik arkadaşlar. Ayşe Hanım optiği varmış. Bu Orta Bağlar Mahallesi eski fakülte kavşağında Ayşe Optik diye. Buraya geldik. Böyle birbirinden çeşitli, her bütçeye uygun, dünyaca ünlü marka modellerinde olduğu bir optikçi arkadaşlar. Bursa'da oturuyorsanız bir gelin uğrayın deriz. Bizimle de çok ilgilendi. Çok teşekkür ederiz. Tamam, hadi şimdi İstanbul'a devam edelim.
Evet.
Oradan da Edirne'ye.
Aynen hadi.
Ediz, Enes'e gidelim mi?
Evet.
Ama PlayStation burada kalsın, olur mu?
Hayır.
<laughs> Tamam, onu da götürelim.
Elini çek.
Onu da götürelim.
Evet arkadaşlar, çok şükür biz Bursa'ya geldik. İftar yaptık. Birkaç gün kaldık. Şimdi eve dönüyoruz arkadaşlar. Enes'i dinliyoruz.
Evet, eşyaları da hazırladık.
Eşyalarımı hazırladım. Evet. Öyle işte çok kalabalık yani, çok seviyoruz öyle.
Çok güzel oldu
Çünkü orada evet.
Vallahi çok güzel.
Aynen.
Ramazan'ın anlamını yakaladık burada.
Akrabaları özlüyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz birlikte, iyi oluyor ama uzak olduğunuz için.
Aynen.
Ediz, oğlum sen kal burada, olur mu?
Evet.
Olur mu, sen kal burada? Olur mu? Ha? Burada kalsın, olur mu?
Hayır.
Neden? Yine beraber duralım mı?
Şöyle olur mu Ediz? PlayStation'ı burada bırakalım. Sen de burada kal, olur mu babaanneyle?
Hayır.
Tamam.
Durmuş.
<laughs>
Tamam.
Sana götürelim.
Tamam, götürelim.
Ay benim kuzum.
Tamam.
Tamam.
Anneden babadan ayrılmak istemez tabii ki yani. Ama hep birlikte mutlu olun. Annenle babanla oğlum benim.
Tamam arkadaşlar, hadi şimdi yola çıkıyoruz çünkü yoksa geç kalıyoruz.
Hadi toparlanalım. Önce İstanbul'a, sonra Edirne'ye.
Evet.
Çıkalım yola.
Hadi o zaman. Zaten arkadaşlar bayramın birkaç gün önce biz burada olacağız. Şimdi inşallah tekrar Cumhur Cemaat iftar falan olacak. Ben çok severim. <laughs> Mesela bir ses geldi. İlk bugün bir iftara çağırmak istiyorum. Tamam yani. Her şey tamam yani. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz de.
Bay bay.
Görüşürüz. Şöyle. <laughs>